Merhabalar, yeni videomuza hoş geldiniz. Bir sürü zaman vlog çekmedik. Gerçekten yani birkaç ay geçti herhalde. Ama bu hafta iki gün sonra Ramazan ayı geliyor ve o yüzden vlog çekmek istedim. Son günlerde biraz hazırlamak e, şeyleri yaptık evde. Mesela daha sağlıklı yemekleri e, yemeye başladık. Biraz yani şeker falan kestik <laughs> artık. İki sene önce oruç tutarken çok kilo aldım. Gerçekten çok kilo aldım. Yani bütün gün bir şey yemiyordum. Akşamda bir sürü baklava. Yani o yüzden bu sene biraz daha dikkatli e, olmam lazım. Her neyse, Perşembe günü ilk oruç günümüz. Yani öyle öyle diyorsun herhalde, oruç <laughs> günümüz. Size ne yaptığımı şeylere size anlatayım. Bu ay çocukların tabletler, telefonlar ve televizyonda bile keseceğiz. Yani bir ay hiçbir şey e, izlemeyecekler orada, kullanmayacaklar. Çünkü e, yani zaten biliyoruz bu çok sağlıksız bir şey. Psikoloji için çok sağ- sağlıksız bir şey. Ama yine veriyoruz çocuklarımıza. Herkes bunu herhalde yapıyor. Çok zor bir konu ama bu ay dedik ki tamam, belki bu ayda e, kesmeyi güzel olur. <laughs> Çünkü kafalarımız biraz e, Ramazan ayında olacak yani. Cihat ve ben tabii ki hala e, telefon falan kullanacağız. Ama çocuklar yanında fazla kullanmak istemiyoruz. Şimdi Cihat çocuklara bir şey anlatıyor ve ben bu hafta çok güzel bir sipariş verdim internetten. Kendime hicap falan aldım. Onu size göstermek istiyorum.
Güneşin batışına kadar su, yemek, bu tarz şeyleri yemiyoruz.
Tamam.
Buna ne diyoruz biz bunun adına?
Bu ne?
Oruç.
Evet.
Neymiş? Oruç tutmak.
Yemek, evet, yemek yiyemesin.
Fasting. Fast diyorlar ya, fasting.
Hı hı.
Biz güneş doğduğu andan itibaren, sabahtan itibaren güneşin batışına kadar yemek yemiyoruz. Neden yemek yemiyoruz? Evet.
Çünkü oruç yapıyorsun.
Yemek yemiyoruz. Ama neden yemek yemiyoruz?
Çünkü oruç yapıyorsun.
Hayır, neden ama?
Ee, ha, ben biliyorum. Ee, çocuklar yemek yok. Demek siz siz em, deniyorsunuz da çocuk gibi böyle şey yok. Ve sen sen
Yani biz de aç kalıyoruz onların halini anlamak için mi?
Mama papi.
Onları anlamak için mi?
Böyle bir şey.
Bu da bu da olabilir. Bu da güzel bir şey.
Bana bir kere bir şey
Evet.
Sana ne oldu?
canımız.
Sana ne oldu kızım? Kocaman bir kutu geldi. Bunu şimdi açacağım ve ve oradan ne çıkarsa size göstereceğim. Of, nasıl yapacağım? Dur bakayım. Kendime seccade aldım. Çok güzel mavi rengi. Biraz zor görüyorsunuz herhalde şu an ama yine güzel. Bak. Ve çok yumuşak. Ve kaydıramaz yani bir şey var. Süper ya. Ondan sonra Miraç'a <laughs> seccade aldım. Bak küçük bir tane. Yine çok güzel yumuşak bu mavi. Ve Aleyna'ya gri aldım. Çok güzel rengi. Ve Miraç ve Aleyna'ya böyle küçük bir kitap aldım. Yani namaz kılmayı öğreniyorum. Aleyna'ya da bunu. Tespihler. Süper. Asena'ya hicap. Kendime şey komple set. Ve Aleyna'ya da set aldım. Bunlar denememiz lazım. Denersek göstereceğiz. Ondan sonra oo, böyle Miraç'a ve bundan aynısını pembe kızlar için Aleyna'ya aldım. Hadi bakalım. Çocuklar, size hediye var.
Oturun bakalım şimdi güzelce.
Hadi göstereyim size. Tamam, size Ramazan ayı için bir şey aldık. Bu Asena'ya inşallah oluyor.
O ne? O ne?
Bu, bu sana ve bu sana. Hadi git bak.
Ik wil bieden.
Ik wil daar.
O ne? Tesbih mi?
Oh, nee, Miraç. Miraç. Miraç.
Bu ne? Biliyor musun? Gel. Dur bir, bir daha, bir daha açmayalım.
Ja, ik ga je leren.
Böyle şey
Miraç, ik heb kleren.
Ja.
kapımıza takacağız.
Nee, dat is geen kleren, dat is een mama kleren.
Kijk. Wow.
Nasıl Miraç böyle?
Mooi.
Ama
Arkanda ne var?
Mm, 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 mm.
bu yok. Bu Aleyna'nın tişört.
Gaan we elke nacht zo?
Double loop. Oké, double loop.
O ne var?
En nu? <laughs> İnternet is lazım.
Dit moet je drie keer doen, hè? Drie keer.
Oh.
Merhaba bak.
Oh.
Bakayım Aleyna. Rengi nasıl?
Ja.
E tamam da Asena'nın, Aleyna'nın, Asena'nınki niye böyle değil?
Daha küçük yoktu. O yüzden ona şey aldım.
Bu kiminki?
Asena.
Beğendiniz mi?
Evet.
Asena'ya bir şey geldi. Küçük bir şey ama bu biraz garip bir sistem ama herhalde kolay.
Ik weet hoe het gaat.
Garip sistem. Bunu internete bakmamız lazım.
Seninki nerede?
Mij laten zien.
Ne oldu kızım? Sen de onu mu istiyorsun?
Sen de giysene üstündekini. Melene. Sen de giysene, gel hadi.
Tamam, sana da alacağım.
Tamam.
Oh, kom, staan een foto? Nee, ik moet
Bakayım.
Oh,
deze. Nee,
Bakayım bir
wow.
foto.
dakika Asena.
Alleen.
Sana da etek alacağım. Sana da alacağım.
Okey, okey.
Kom, lachen.
Sakin ol.
Lachen even naar.
Dur.
Sana da kıskandı kuzum benim.
Lachen even naar. drie, twee, één.
Sana da etek alayım, tamam mı?
Lachen.
Dat maakt me dat ik wat veiliger voel. Prima. Slaap lekker, jongens. Wat een leuke haai hier, zo'n uh, gebreide haai. Oh, waar ga ik slapen? Ik wil hierboven slapen. Slaap lekker. Wow, ineens is het nacht. Oh. Wat is dat geluid? Dat klinkt echt heel erg gek. Jongens, jongens. Uh, ik ben niet alleen bang geworden van het geluid, maar ik zit ook op een heel ander bed dan wat ik in slaap ben gevallen. Dus dat is een beetje eng. <laughs> Oh, daar is het weer. Ja, Blanca hoort het ook. Jerry zegt, wat is er, wat is er? Gaat alles wel oké? Ja, er
Çok güzel çektiniz. Hmm. Şimdi ne yapıyorsunuz?
Kunst.
Ik ga wat water weg.
Sen sen bütün gün böyle mi geçeceksin aşkım?
Ja.
Saçlarını görüyorum ama. Beğendin mi çok?
Ja.
Değil mi?
Nog even.
Ik ga een nieuwe staart maken.
Tamam. Miraç.
Evet.
O ne? Başın üstünde. Hı? Sen nesin?
Adamım.
Adamın mı? Müslüman mısın? Nesin sen?
Adam.
Adam.
Camiden geliyorum ben.
Öyle mi? Ne yaptın camide?
Ee, namaz yaptım.
Namaz kıldın. Allah Allah. Ne zaman, ne zaman gittiniz?
Bugün.
Aleyna bunu artık çıkarmıyor. Baksana. Bir şey atıyorlar çöpe. Böyle çıktı. <laughs> Gördü beni. Çok mutlu oldu ya. Baksana. Günaydın. Şu an saat dört ve ilk sahur için kalktım. Ee, tabii ki bir şey yiyeceğim. Yani küçük bir şey. Cihat biraz daha geç gelecek. Ee, çünkü sadece su ve ilaçları içmeyi düşünüyorum. Ama ben küçük bir şey yemek istiyorum. O yüzden yoğurt ve dur bakayım. Bunu koyacağım içinde. Yani fazla yemeyeceğim. Zaten sabahları fazla yemem ve şu an çok erken. Canım istemiyor. Tamam, hazırım. Böyle bu kadar yiyeceğim ve tabii ki su içeceğiz. Bunu inşallah bitirebilirim. yedi yüz elli mililitre yani biraz fazla oldu ya. Heh. Mecbur ya. Yorgun musun?
Ya zor oldu biraz.
Gördüm ya, kalkmadın. Benim telefonda suyum bitiyor. Demek ki beş yüz mililitre falan içtim ya. Yeter. Fazla içmeyelim ya. Yoksa hep tuvalete gideceğim. Evet. Yatalım.
İki saat daha var. Ondan sonra kalkacağız. İyi geceler. Günaydın. Ay çok kötü hissediyorum ya. Gerçekten bu gecede kalkmak bana iyi gelmiyor. Ama herhalde biraz alışmam lazım. İnşallah yarın böyle değilim. Ama hazırız yani. İyi gidiyor. Şey çok garip bir şey bence yani. Sabahda karnım aç oldu. Yani saat dörtte bir şey yedim. Kalkınca karnım aç oldu. Dedim ki kendime, bu psikoloji ya. Normalde bu, bu saatlerde hiç aç olmuyorum ben. Ben hep geç kahvaltı yiyorum. Hep. Saat on gibi yani. Şimdi saat sekizde karnım aç olmaya <laughs> başladı. Bu nasıl bir şey ama şimdi geçti artık. Neyse ya. Bakalım bugün yani en zor günü diyorlar zaten. İlk günler. Ama hallederiz. Çok zor bir şey değil yani. Deprem olunca insanlar bir hafta e, enkazın altında yemeksiz kalıyorlar yani. Yemeksiz, susuz yani biz akşam da yine <laughs> yemek yiyeceğiz. Sıkıntı yok. İftara bir saat kaldı. Cihat eve geliyor şu an. Ve ben yemek hazırladım tabii ki. Bence çok güzel yemek yaptım. Size göstereyim. Güzel bir mercimek çorbası var. Üstünde tereyağlı sos dökeriz. Bulgur pilav ve fırında şu an tavuk pişiriyor. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasıl çalıştın?
Güzel.
İyi misin?
İyi, çok iyi.
Zor değildi bugün, değil mi?
E, diyettesin ya bir haftadır.
Evet, o da doğru.
Sadece çok su içmeyeceğim bugün.
Çok kalktım gecede.
Çünkü your organs need a lot of water, huh? If you drink it, it will stay in your body.
Hmm.
Slowly, slowly.
Ama susadım gerçekten. Bir saat kaldı.
Hiç sorun. Hiç.
İnşallah beğenirsin yemek.
Saat kaç, kaç şu?
Dolaba bakar mısın? Bir şey yaptım. Bir şey yaptım. Onu da daha göstermedim.
Güzel kokuyor.
Göster bakayım.
Basmati mi?
Neyi?
Osmancık mı?
Hı hı.
Güzel olmuş, eline sağlık.
Tadına bakacaksın değil mi? İlk defa yaptım.
Hadi. Öyle.
Bu ne böyle kanka gibi yapıyor?
Öyle böyle. Kanka gibi değil. Koçum benim.
Öyle yapma ya. Asena, even wachten.
Ze eten al.
Hayır, bekliyoruz.
Nee, kijk maar.
Ah, şimdi.
Kijk, mama. Kijk eens. Mam.
Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Ben je onder je Mama gel. Gel. Niye yapıyorsun bunu?
Hmm.
Peygamber Efendimiz de sülerken şey tutarken.
Çok güzel. Değil mi?
Lekker.
<laughs> Hadi afiyet olsun herkese.
Gel mama.
Bugün Ramazan'ın ikinci günü. Ee, dün vlog kapatmayı unuttum. Sütlaç çok güzel oldu. Bunu söylemek istedim. Gerçekten çok güzel oldu. Yani biraz şaşırdım. <laughs> Çünkü ilk defa yaptım. Ve bugün kazan dibi yaptım. Böyle göstereyim yani fazla görünmüyor ama. Şey, ama bu hazır pakete yaptım yani. Kendi yapmayı bilmiyorum. Bir de şey zorlamak istemedim. Her neyse biz e, herhalde bu haftalarda vlog çekeriz. Belki yemek vlogları çekerim yani ama bakın belki TikTok'ta yaparım, bilmiyorum. Bakalım yani ama tabii ki bizi takip etmeyi unutmayınız. Ee, ve şey e, zile basmayı unutmayınız çünkü vlog paylaşırsak size notifikasyon geliyor. Her neyse herkese tabii ki Ramazan ayınız mübarek olsun. Herkese inşallah kolay gelir oruç tutmaya ve yine yeni videomuza görüşürüz.